Rüyada emeklemek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Emeklemek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada emeklemek görmek. Emeklemek çocuğun emeklediğini görmek, talih kapılarının yakın gelecekte açılmasına, işlerin yoluna girmesine, yaşlı kimsenin emeklemesi işlerde gerilemeye, kötürüm olmaya ya da gücü yettiği halde namazın kurallarını tadili erkanını tam olarak yerine getirmemeye delalet eder. Rüyada. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.